Bugün ne oluyor Ebru?
Ablamı evlendiriyoruz.
Bugün nikahım var. Işık çok güzel olmasına rağmen telefonu pencerenin önüne götürdüğüm zaman çok kötü çıkıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Makyajımı, hazırlığımı çekeyim diyorum. Makyajımı, hazırlığımı çekeyim diyorum. Bu arada ameliyattan dolayı
Şunu hep şu olsun. Bak sarı çizgiyi gördün mü?
hani
Bak bu yamulduğunda onu eşitlediğinden düzlüyor. Gördün mü? Bu düzlüğe önem ver.
sen kralsın. Ne diyordum?
Ben gidiyorum hazırlanmaya.
Hadi bye.
Önce kedi boku temizleyeceğim.
Öyle. Ameliyat izim maalesef hala çok taze. Ve nikahım böyle bir zamana denk geldi. Ama bir şekilde kapatmaya çalışacağım. Zaten kolye falan da aldım. Bir şekilde halletmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. O zaman şimdi bakın, bakın. Yüzümü görüyorsunuz. Yüzümü böyle değil. Gerçekten böyle niye böyle oluyor ya? Gerçekten düzgün bir kameraya ihtiyacım var galiba. Şimdi sizi böyle biraz bayağı geriye almak zorunda kaldım. Makyaj malzemelerim burada. Hatta size onları da göstereyim şöyle. Şimdi ürünlerimin hepsi burada. Şu çekmecenin altında falan da bir şeyler var. Kendim halledeceğim. Yapabileceğime inanıyorum. Yaparım ya. Ben bu işi yaparım. Göreceğiz bakalım. Şimdi hemen şu önümdeki saçlarımı topluyorum. Bu arada saçımı da kendim yapacağım. Daha öncesinde tabii ki de provasını yaptım. Hiçbir sıkıntı olmadı. Yüzümü tabii ki de nemlendirdim. Dudaklarımı bolca nemlendirdim. Bu arada ben çok rahatsızım şu an bu görüntümden ya. Gerçekten böyle durmuyorum normalde. Çok ışık geldiği için böyle olabilir mi peki? Mesela perdeyi çeksem biraz. Yok yani çok düzeleceğini sanmıyorum. Neyse tamam, daha fazla uzatmıyorum. Başlıyorum. Size bir tane yöntem söyleyeceğim. Bunu bir tane makyözden öğrendim. Makyöz doğru mu söylüyorum? Umarım doğrudur. Şimdi dudağınızı nemlendiriyorsunuz makyajdan birkaç dakika önce. Baya böyle glossla. Sonra bildiğiniz bir ıslak mendil alıyorsunuz. Bu ıslak mendille bu dudağınızı sürte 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 siliyorsunuz ve bildiğiniz peeling etkisi yaratıyor. Dudaklarınız pürüzsüz oluyor. Gelin makyajlarında bu yöntemi kullanıyormuş. Dudaklarım okey ama tabii ki de tekrardan nemlendireceğim. Makyajımı yaptığım süreçte dudaklarım iyice nemlensin. İşe baz ile başlayacağım. Wet n Wild'ın bazını kullanıyorum. Ne kadar iyi bilmiyorum. Bir kere kullanmıştım. Yani gideri vardı. Şimdi hemen kaşlarımı sabitliyorum. Şimdi öncelikle göz makyajıyla başlayacağım. Pudra olarak Yves Rocher'in bu pudrasını kullanacağım. Gözümün üstüne şimdi bir uygulayayım bundan.
Şu an Eskrem'in bu beyaz pudrasıyla tekrardan şu göz içlerime doğru geçiyorum. Çünkü bu çok aydınlık bir görüntü veriyor. Seviyorum bunun görüntüsünü. Şimdi Technic'in bu paletini kullanacağım. Rengi. Düşerim uyuma. Şundan yapayım. Şimdi fondöteni uygulayayım. Sonra göz altlarımı tekrar kapatacağım. Göz altıma Flormar'ın kapatıcısını kullandım. Sonra 1-2 damla Beaulis'in şu daha açık renkli olanından iç kısımlara uyguladım. Güzelce bunu oturttum. Şimdi tabii ki de her bu tarz makyajların, özel gün makyajlarının olayı nedir? Pudradır. Şimdi pudrayı yüzümüze boca edeceğiz ki makyajımız hem sabit kalsın hem uzun süre gitsin. Şimdi böyle alıyorum güzelce pudramdan.
Oy. Ona çok iyi olmuş makyajı.
Daha yapmadım bile, dur.
Arkadaşlar bir de benim sıçanlığıma bakın.
Allık olarak bunu uygulayacağım. Wet n Wild'ın allığı. Yukarı doğru şöyle. Makyaj yapınca birazcık daha normal göründüm kamerada ama yine fark var yani, onu söyleyeyim. Maalesef yani yapacak bir şey yok. Elimizdeki şartlar bu şekilde. Şimdi makyajımın çoğu bitti sayılır. Ne kaldı? Rimel süreceğim. Normalde takma kirpik almıştım. Ama bunları evde takmayı denediğimde bazen takabiliyorum, bazen takamıyorum. Bu yüzden bunlar beni biraz korkutuyor. Mia'nın uyuyuşuna kurban olurum sana annem. Kızım benim, şuna bakın.
Şöyle ki bunları birkaç kere takmayı denedim. Bir yapabiliyorum, bir yapamıyorum. O yüzden bunları takmayacağım. Makyajımı riske atmak istemiyorum. Direkt rimelimi sürüp, kirpiklerimi kıvırıp, sonra rujumu sürüp, makyajımı burada bitirip hemen saçlarıma geçmek istiyorum. Saç kısmını çekemeyebilirim. Saçımı yapıp gelebilirim. Sonra kombinimi gösteririm size, nasıl bir nikah kombini tercih ettim. Onu gösteririm. Sonrasında devamını çekmeyi düşünüyorum ama çekemeyebilirim. Duruma göre bakacağım artık. Şimdi ben rimelimi de sürdüm. Rujumu en sona bırakacağım. Öncelikle şu boynumdaki ameliyat izimi ya da yaramı demeliyim. Çünkü hala yara şeklinde. Umarım bir problem olmaz. Biraz korkuyorum da ama mecburum. Başlıyorum. Bunu yapıp öyle gelirim. Evet, saç yapımına geçiyorum. Şimdi şöyle bir kısmı ayırıp Teddy. Şimdi şuradan bir kısım alacağım. Şöyle şuradan da alacağım. Elim yoruldu. Elim karıncalandı. Hayır, hayır, hayır. Sakın, sakın, sakın. Şimdi saçımı sıkıca topladım. Bunu niye yaptım? Gözlerimi daha çekik göstersin diye. Ya bu nasıl bir kuaför bir kızdır ya. Bu nasıl bir kızdır ya. Her iş mi gelir elinden be Hilal be. Fazla bile aldım desem inanır mısınız? Şöyle. Şöyle.
Elinden her iş gelen bir gelin.
<laughs> Ya işi duyuyorsunuz arkadaşlar.
Daha ne olsun? Hüseyin abi çok şanslı. Buradan sesleniyorum.
Ne? <laughs> Ben de çok şanslıyım. Yağmış Ebuş'un küçüklüğünden beri arkadaşı. Çok yakınlar. Benim de kardeşim gibidir. Gibidir değil, kardeşimdir ya direkt. Ebuş'tan bir farkı yok. Burasını aslında niye taradım ki? Burayı ben düz bırakacaktım. Benim saç modelim böyle değildi. Kafayı yedim galiba. Şimdi geri kalan kısmını maşa yapıp sonra da kendim yaptığım tokamı takacağım. Artık bu kısımları kapatıyorum. Yani böyle yaptım. Buraları maşa yapacağım. Bunu zaten herkes bilir. Yaptıktan sonra görüşelim.
A few moments later.
Saçımı yaptım. Tabii ki de böyle kalmayacak. Bunları açacağım. Yağ uygulayalım saçımıza bir. Müstakbel kocam geldi. Şimdi elbisemi alayım.
Hı?
Hazırlanıyor. Akşam ne giyersin onu da düşündün mü?
Valla düşünmedim. Düşünürüm.
Senin için çok zor olur mu peki? Hani makyaj falan saç olduğu gibi.
Yok, ben sadece üstümü değişirim. Hani yok yok yok.
Tamam, okey. Güzel.
Olduğu gibi kalır. <laughs> Güzel.
Alabilirsen eğer onları da bir çantaya koyup yanımıza alabiliriz. Hani
Bu pabuçlarım çok tatlı, çok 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 hanım hanımcık. Bu elbisem.
şu an saçım beyazladı bak. Şimdiden saçlarımda aklar düştü.
Aşk olsun. Aşk olsun.
Şu anda aklar düştü. Evet.
Nikah çantam.
Yani.
Şunun tatlılığına bakın. Bu çiçek. Bu kolyem.
Ha, vallahi olmuş lan. Hiç dikkat etmedim. Dikkat çıkmadı.
Ve küpem. Bunu kendim yaptım. El emeği, göz nuru, tokam. Görüyorsunuz. Hatta takayım. Şöyle. Giyinip geleyim hadi. Arkadaşlar hazırım. Tamamen bakın bu şekilde oldum. Gel bakayım şöyle yanıma. Şöyle mi tutayım?
Biz üçümüz çıkalım.
Şimdi biz aynen gidiyoruz artık ve kendinize iyi bakın. Gidiyoruz. Şık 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 şık.
Bunun geçiremediği kadar var.
Anne ya.
Vallahi yanlış bağlamış.
Gerçi ben şuradan döneyim. Işığı.
El sallayın. Arkadaşlarım geldi. <laughs> Yasemin. Ve biz giriyoruz. Hüseyin giriyoruz. Hazır mısın Hüseyin? Beklemedeyiz. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Gel hadi. Ama biz dışarıdayız. Neredesin diye.
Sendika başkanı var mı?
Hadi. Gel. Sen o.
İşte o milli an bebeklerde.
Bayan Hilal Uyanık hiçbir kimsenin baskı ve tesir altında kalmadan Bay Hüseyin Kalkan ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, Bay Hüseyin Kalkan hiçbir kimsenin baskı ve tesiri altında kalmadan Bayan Hilal Uyanık ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler çok değerli şahitlerimiz, duyduğunuz bu güzel ana, mutlu ana sizler de şahitlik ediyor musunuz? Şahitsiniz, şahitlik ediyorsunuz. Şahitlerimize şahitlik ettiğine göre Hilal Hanım o güzel imzanızı sizlerden başlayarak almak istiyorum. Hadi Bismillah diyelim bakalım. Acele etmeyelim Hilal Hanım. Fotoğrafımıza bakalım. İsminizin üstüne.
Sizden alırsın kardeşim.
Evet, birlikte bakın.
Bakın buraya.
Buyurun. Evet, Hüseyin Bey.
Şimdi.
Bayanlara dikkat etmek lazım. Paçanızı kurtarın. Yapmasak yani. Kaçınmıyorsun. Adam profesyonel çalışıyor. Adam profesyonel çalışıyor. Evet.
Tabii tabii. Tabii ki. Alırlar.
Sonra yine alırlar. Sıkıntı yok.
Sonra Adem Bey konuşuyor.
Bolca çekerler.
Sonra birazdan çekelim yine onu.
Alayım efendim. Hadi Bismillah diyorum. Ben de onaylıyorum. Attığınız bu imza kalemini başkanımız adına sizlere takdim etmek isterim. Bir an olarak saklarsınız lütfen. Şöyle kabul buyurun. Buyurun şöyle güzel bir şekilde tamamlayalım. Ayağa kalkalım çocuklar. Yakın olun, birbirinizle de ayrılmayın. Belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı ve koca ilan ediyorum. Öncelikle birbirinizi tebrik edip kucaklayabilirsiniz. Kocaman bir alkış alalım mı? Evet. Mutluluğunuz daim olsun inşallah.
Rabbim iki cihan saadeti versin. Ayrıca temennim güzel duruşunuz ömrünüzün sonuna kadar hiç solmasın. Hep mutlu kalın, mutlu yaşayın. Temennimiz o yönde. Sizlere yeni hayat mücadelenizde de sağlık, başarı ve mutluluklar diliyorum. Yolunuz ve bahtınız açık olsun. Allah'ım mesut ve bahtiyar etsin, hayırlı olsun diyoruz. Ortak vereceğiz ama en güzel saklayan bu. Bayanlara teslim edeceğiz. Yuvayı dişi kuş yapar. Rabbim bir yastıkta kocasın. Her iki aile içinde inşallah hayırlı olsun diyoruz. Sizler adına, aileler adına da değerli şahitlerimizle birlikte bu güzel ve kutsal yolculuğu paylaşmak isterim. Birinizi gelin hanımın yanına, birinizi de damadın yanına alayım. Birinize kol kanat gerin, destek olun, hayatı güzelleştirin diyorum. Hadi bismillah. Ben de ikisiyle birlikte çekeyim şöyle.
Tabii ki Adem Bey. Tamamdır.
Kızımızı kırmayalım, bir de ikisini birlikte çekelim.
Tabii. Bozma. Kafanı çok yemişsin. Az yukarı kaldır. Biraz gülümse.
Öğretmen arkadaşlarıyla kız kıza. Kız neşesi.
İmam nikahı.
İmam nikahı diye bir şey yok aslında. Dini nikah. Dinimizin emrettiği bir nikah yani.
Kağıt getirelim.
A4 kağıdı getirebilir mi hocam istersen?
Ne var? Getireyim.
A4 kağıdı ver.
Kağıt getireyim
Evet, tamam.
Tamam.
Beni görecek kadar unutursak hatırlatırım. İsimlerde yanlış söylemiyorum.
Sağ ol hocam.
Şöyle.
İyi akşamlar hocam. Sağ olasın.
Kime? Kadir abi mi? Ha. Anneciğim.
Ay şey diyormuşum artık herhalde market değil. <laughs> Anne duydun mu? Espri. Diyor ki market kalkamıyor artık herhalde market değil.
Hadi ben de bakacağım. Kız ya.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. İnşallah cümleten hayırlı uğurlu olsun. Ana!
Allah mutlu mesut etsin diyor.
Anneciğim. Amin amin inşallah. Kardo sana da sarılayım mı? Aynı günün gecesinden herkese merhaba. Bayağı yorgunum bu arada. Eve bayağı geç geldim. Saat şu an 12'yi 5 falan geçiyor. Yoğun bir gündü. Nasıl bir video çıkacak bilmiyorum. Sizlere veda da edemedim. Çoğu yerde kardeşim çekti. Sonradan yardımcı oldu sağ olsun. Hatta makyajı çekerken bile saçma çektiğimi düşünüyorum ama bu kanalı kendime nasıl bir şey istemiştim. Yani böyle hani anılarımı biriktirdiğim bir yer olsun istemiştim. Ve bugün benim en özel günlerimden birisi olacaktı. Bir kere soy ismim değişti, artık Uyanık değil, Hilal Kalkan'ım. Hüseyin bugünden sonra eşim. Çok garip hissediyorum ama çok da mutluyum. Hani istiyorum ki gerçekten birbirimize hayırlı eşler olalım. Bundan sonra daha da birbirimize dikkat edelim. İşte birbirimize özenelim. Umarım bu yolda güzel bir şekilde ilerleyebiliriz. Her şeyden önce saygı, sevgi ve anlayış gelmesi gerekiyor bence. Sevgimizi inşallah hiç kaybetmediğimiz bir evliliğimiz olur. Umarım hayırlı güzel bir evlilik olur. Bu videoyu izler muhtemelen. Aşkım seni çok seviyorum. İyi ki varsın, iyi ki hayatımdasın. Senin benim hayatıma girmenle senin ailen de benim ailem oldu. Kendimi çok şanslı hissediyorum. Şu an bu konuşmayı yaptığım için çok duygusala bağladım. Gerçekten. Umarım her şey güzel olur hepimiz için. Ben duygusal bir insanım <laughs> maalesef. Balık burcunun ortama girişi diyorum. Ay niye bu kadar duygulandım? Hepinizi çok seviyorum. Yanımda olan herkese teşekkür ederim. Bugün de beni yalnız bırakmayan, destek olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İnşallah var olmaya da devam edersiniz. Bu videoyu kapatmak istiyorum artık. Hani hem bir kapanış yapmamıştım. O yüzden bu kısmı çekmek istedim. Hem de biraz konuşmak istedim. Aslında konuşsam daha da uzar gider ama video zaten bence uzun olacak. Daha fazla kimseyi sıkmayayım diyorum ve küçük böyle tatlı bir anı videosu olsun istiyorum. O şekilde kalsın istiyorum. Sizleri seviyorum ve kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.